Herkese merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi eş, dost, akraba herkes merak ediyor. İstanbul'dan, Büyükşehir'den e, köye yerleştik. E, ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nerede yaşıyoruz? Şimdi göstereceğiz bunları. E, burası bizim harmanımız. Burada fındık kurutuyoruz. Burası otoparkımız. Burada yaşıyoruz. Evimiz burası. Şimdi buraya neler ektik? Böyle burada bir minik bahçemiz var. Böyle oturma yerimiz var. Burada
Fasulye, kabak, maydanoz, kıvırcık. Çeşitli sebzelerimizi ektik.
burada bunlar var.
Arkada da sarmaşık güllerimiz açacak.
Burada böyle bir balkonumuz var. Burada kahvaltı ediyoruz. Burada ocağımız var, mangalımız var. Burada yine fidelendirdiğimiz şeyler var. Böyle.
Domates fidesi, salatalık fidesi,
Burada manzaramızı da gösterelim. Burada yine çiçekler ektik. Burası evimizin girişi. Burada yine bir küçük bahçemiz var.
yeşil soğanımız, maydanozumuz yine, salatalıklar, kıvırcıklar,
Maydanoz, kıvırcık, yeşil soğanımız var. Taze soğan. Burada bir depomuz var evin altında.
odun kömür koyduk.
Burada ikinci bahçemiz var. Burada bir bahçe yaptık.
Burada Karadeniz'in olmazsa olmazı kara lahanamızı ektik. Patlıcan, domates, fasulye,
Domates, biber, patlıcan. Burada pırasa, taze soğan,
semizotu var.
semizotu,
Nanemiz var, bir de roka var.
nane, roka.
Ve küçük bir, henüz küçük olan bir erik ağacımız var.
Şimdi buradan böyle bahçeye doğru gidiyoruz. Buraya bir tavuk kümesi yapacağız inşallah. Öyle bir planımız var. Burada bir tane daha bahçemiz var. <clears throat> Bunlar fındık ağaçları. Burada bir bahçemiz daha var. Burada da yine karalahana, fasulye, kabak. Burada da bunları yetiştiriyoruz. Burası fındık bahçesi. Evet, bunlar da bunlar da fındıklar.